Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün büyük gün. Evet, Karton Adam 100K 10.000 çekilişi. Yani 110.000, biraz karışık bir şey yazmıştım ama 110.000 Karton Adam çekilişine yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün açıklayacağım. Beraber yapacağız zaten şimdi. Video bu çekilişten sonra videoda bahsedeceğim birkaç şey var. Video kanalla ve benimle alakalı özel bir şeyler. Hem de sizleri ilgilendiren bir şeyler. Evet arkadaşlar, şimdi burada birçok arkadaşımız öncelikle yanlış yazanlar var ama herkesi dahil ettim arkadaşlar. Yanlış yazanları da dahil ettim. Hani benim istediğim kelime vardı biliyorsunuz. O da şarkının adıydı aslında. Hep introlarda kullandığım bir şarkı vardı. Onu hep soruyordunuz. Ben söylüyordum ama herkese sıra sıra söylemek artık bir saatten sonra da gına gelmişti açıkçası. Ben de böyle bir şey yapayım dedim. Aynı zamanda müziği koydum. Size kaldığım yerleri de gösterdim. Böyle bir şey yaptım. Yanlış yazanları da dahil ettim. Evet, üçüncüye Google Play kart, ikinciye tablet ve birinciye de bok veriyordum. Evet, bok veriyordum ama o videoda gördüğünüz boku vermeyeceğim. Daha değişik böyle şaka amaçlı bir bok var. Zaten o da şaka amaçlı oyuncak bir boktu da. Böyle bir manevi değeri olan bir şey. Karton Adam bana bok gönderdi diye. Bu videoyu da silmezsiniz, görürsünüz öyle. Şimdi geçiyorum arkadaşlar. Fazla uzun tutmayacağım. Hemen belirleyelim şunu. Konuşacaklarım var. Evet, basıyorum arkadaşlar. Ve boktan slime 100 liralık Google Play kart kazanıyor bizden arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz hani böyle Teknosa değişik, şimdi marka vermeyeyim, şey vermeyeyim de firma adı vermeyeyim. Oralarda satılıyor biliyorsunuz. 100 liralık bir kart Google Play'de istediğiniz oyunu satın alabilirsin ya da kitap satın alırsın, uygulama satın alırsın. Orası beni ilgilendirmez. Fatih Yengi tablet kazandın. 1400-1500 TL ayarında bir tablet. Geçen hafta bunu göstermiştim zaten. Bamba TR Game. Evet, bokun sahibi sensin. Bu arada boktan slime'a bok gitseydi iyi olacaktı. <laughs> Ama şimdi bilmiyorum. Öyle bir şey olursa değiştirme gibi bir şansınız varsa, istiyorsanız hani bu hediyeyi istemiyorum abi diğerini istiyorum diyorsanız tabii kabul ederse iki tarafta onu yapabilirim. Evet. Yedek tablet bilerek yapmadım arkadaşlar. Eğer çıkmazsa, yani bugüne kadar hiç ulaşmayan, benimle iletişime geçmeyen biri olmadı. O yüzden yapmadım ama olmazsa yeni bir çekiliş düzenlerim. Şimdi arkadaşlar YouTube ödül törenine davetliyiz. Çarşamba günü İstanbul'da neresi o ya? Garajı İstanbul. Ben bilmiyorum arkadaşlar orayı da. Garajı İstanbul mu? Garajı İstanbul. Öyle bir şey olsa gerek. Orada saat 11'de çarşamba günü ödül töreni varmış arkadaşlar. Davet ettiler beni de. Sanırım hani gümüş plaket verecekler. Yani bunu gönderiyorlar diye biliyordum ama orada verecekler sanırım şov. Ama ben arkadaşlar gidemeyeceğim. Bunun sebebi zaten uzun zamandır kanalda biliyorsunuz video bile atamıyordum. Maalesef arkadaşlar sağlık sorunları, ameliyat olacaktım. Tam da o tarih, yani o tarih değil, salı günü olacaktım. Ama maalesef gidemiyorum. İlk defa böyle bir şey oldu. İlk defa YouTube'da alakalı hani tam bir şeyleri başardık ama yani sizlerin sayesinde tabii hepinize yeniden teşekkür ederim. Tabii ki de bu çekilişin amacı aslında teşekkürdür. Hani bazı arkadaşlar belki şu an sevinemiyor ama üzülmesin çıkmadı diye kimse.
Arkadaşlar siz de bir yere geldik, yani bir yere geldim diyebilirim. Hani siz de bir yere beraber geldik. Siz de demeyeceğim. Beraber geldik. Biz bu kanalda başlı başına her şeyi beraber yaptık arkadaşlar. O ödül törenine gitmek istiyorum. Belki hala da gitme şansım var mı bilmiyorum ama deneyeceğim arkadaşlar. Gideceğim. Yani gideceğim diyorum ama emin değilim dediğim gibi. Sağlık sorunları maalesef demeyelim. Tabii her şeyde bir hayır vardır. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir şey oldu. Hani belki plaketi inşallah gönderirler bize. Ben de size gösteririm ama o ödül törenine gerçekten gitmek istiyorum. Şimdi kanal video atamıyorum. Dediğim gibi bu sağlık sorunlarından itibaren böyle oldu maalesef ki. İnşallah bu durumu atlatacağız arkadaşlar. Hani sağlık olsun derler ya. Aynen o derecede ödül törenine bile katılamıyoruz. Sağlık olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar kanalda biliyorsunuz bugüne kadar hiç sistemimizi değiştirmedik. Şu an konuşuyorum tabii ki de beni sakinlikle dinleyen arkadaşlar varsa sevinirim. Arkadaşlar biraz daha mobil kanalın yanında PC oyunları da atmak istiyorum. Eğer siz uygun görürseniz tabii ki de size sormak zorundayım yine de. Mesela diyorum ki arkadaşlar yeni seriler başlatacağım. Biraz daha eğlenceli, herkesin yaptığının dışında biraz daha farklı modlar deneyeceğim. Mesela arkadaşlar CSGO oynayacağım demiştim. Hala da oynayacağım ama hiç video gelmedi. Evet, video gelmedi ama gelecek. Gelecek. Hani bu duruma bir an önce böyle birden şak diye geçersek mobil kanal olma özelliğimizi kaybederiz. Arkadaşlar bir de mobil kanalda biraz sıkıntılı bir durum var. Biliyorsunuz bazı oyunlarda telif istiyorlar, bazı oyunlarda istemiyorlar. Her oyunu gösteremiyorum. Özellikle Türk yapımcılarının bir oyununu gösterdiğiniz zaman bakın onlara iyilik yapıyorsunuz. Ama adam diyor ki size bak sana telif atarım videonu sil diyor. Ya böyle bir şey. Ha, normal biri çekse, hiç abonesi olmayan bir kanal çekse arkadaşlar koysa videoyu haberi bile olmaz. Ama biz çekince maalesef böyle bir durum oluyor. Yani biz de o kadar fazla çok izlenmiyoruz. O kadar arkadaşlar ben video yaptım. Şimdi birçok hani 3 tane kanalımız oldu şu an. Hani toplam kardeşim kanalıyla beraber 4 tane ama tabii o kadar da çok abonesi yok. Şimdi Klan Kalesi kanalım var biliyorsunuz, Clash of Clans. Orada da 50.000 aboneye gelmişiz. Hepinize yeniden teşekkür ederim. Bak onun için de ayrı bir çekilişi yine burada düzenleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar birkaç kişi yazıyor. Yani böyle arada biri çıkıyor, yani birkaç kişi demeyeyim. İşte bu kadar kanal açtın. Paraya doymuyorsun. Böyle yorumlar görmedim de. Birkaç arkadaşımız görmüş. Bunu abi bak sana neler yazıyorlar falan gibisinden. Şimdi arkadaşlar bugüne kadar kimseye söylemedim. Hani bunu bir yerde söylemiştim zorunlu olarak. Yine canlı yayındaydı sanırım. Clash of Clans yaparken. Hani birkaç arkadaşımız biliyordur bu durumu. Arkadaşlar buradan kazandığım bir kuruş bile, bakın kazandığım bir kuruşunu bile kendi cebime atmadım. Atmadım.
Yani bu nasıl derler arkadaşlar, söylemek istemiyordum aslında ama hani bir elin yaptığını diğer el görmesin gibisinden bir kelime cümle vardır ya. Onun gibi arkadaşlar, ama bunu söylemek zorundayım artık. Yani bir kuruş bile cebime atmadım arkadaşlar. Yardıma muhtaç kişiler, yani söylemeyecektim ama yani bilin artık. Yardıma muhtaç kişilere gönderdim. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bunu ben ilk başta hiçbir zaman para kazanma amaçlı yapmamıştım. Ve buradan kazandığım parayı da gerçekten böyle bir şekilde harcadım. Çünkü arkadaşlar benim zaten çalıştığım bir sektör var. O alanda ben kendi çapımda ilerliyorum ve bana o yetiyor. Buradan gelenleri de arkadaşlar hani her şeyi cebinize atmayacaksınız. Anladınız mı? Her şeyi cebinize atmayın. Ha, ihtiyacınız olur. Bunu da böyle meslek olarak görebilirsiniz ama ben burayı asla meslek olarak görmedim. YouTube yani tabii 100.000 aboneye geçenlere veriyorlar o hediye. Onları çağırıyorlar. Özellikle 100.000 aboneye geçen başarılı kanalları davet ediyoruz diye yazmışlar zaten. O yüzden göndermişler ama ben de onların olması, yani onların içinde olmaktan gurur duyuyordum. Hani ben oraya gidemeyeceğim belki. Bu videoyu da izleyeceklerini zannetmiyorum ama onlara da yine sizlere de ettiğim gibi teşekkür ederim. İnşallah hediyemizi, plaketimizi bize gönderirler. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar PC oyunlarına geçeceğiz ama dediğim gibi istek oyunlarınız varsa, ben hep Lego oyunları demiştim ama yani bir tarafta ses çıkarken bir tarafta çıkmadı. CSGO demiştim. Onu ben işte dediğim gibi başlatamadım bir türlü. Bir de arkadaşlar Facecam mi green screen mi, bu konuda hala kararsızım. Ve sizden de bir yorum daha cevap gelmedi yani. Hala da yani hala sizden cevap bekliyorum. O konuda facecam mi green screen mi, o da sizin yani sizden alacağım yanıt çerçevesinde ben bu kanalda ona o uygulamaya geçeceğim. Yani bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah yani istediğimizi bu kanalda oluşturabiliriz. Şu an gerçekten yoruldum lan. Konuşurken vallahi yoruldum yani. Hepinize yeniden teşekkür ederim. Kamera açacaktım ama bu kameranın şurada göremiyorsunuz tabi. Nick kablosu mu kopmuş bilmiyorum. Yeni bir kamera almak zorunda kaldım. Yine bakın onu bile bu kanaldan kazandığım şeyle almıyorum. Yani onu da söyleyeyim. Yani bunu bilin. Ona göre yorum yazsınlar bundan sonra. Bu çekiliş videosu böyle genel bir video olduğu için burada söylemek zorunda kaldım maalesef ki. Normalde böyle bir şey söylemezdim. Bugüne kadar 1,5 sene oldu sanırım. Bir sene, yani 1,5 seneye yaklaşıyoruz. İlk defa böyle bir şey çıkıyor ağzımdan. Tabi yani bakın benim söylemem de belki başka kanallara arkadaşlar teşvik olacaktır. Onlar da böyle güzel şeyler yaparsa tabi bizim için güzel olabilir ama başkası için belki güzel gelmeyebilir tabii ki de. Evet arkadaşlar, hepinize yeniden teşekkür ederim. Hepiniz hani derler ya adamsınız diye. Benim demem gerekiyor onu size. Hepiniz adamsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.